Herkese selamlar, merhabalar dostlar. Bu videoda 6 Ekim Cuma günü oynanacak lig maçlarını değerlendireceğiz. Sizlerden videoya güzel like'lar bekliyorum arkadaşlar. Ve bu videoda size en güvendiğim maçı da videonun içerisinde aktaracağım sevgili dostlar. En güvendiğim maçı sizlere paylaşacağım. İsteyen dostlar bu maçı tekli şekilde de değerlendirebilir. İsteyen dostlarımız yapacağınız kombinlerinizde de yanına ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Güven oranım yüksek olarak görüyorum bu karşılaşmayı ben. Şimdi evet, şunun hatırlatmalarını yapıyoruz. Like'ları unutmuyoruz arkadaşlar. Videoya like'ımızı atıyoruz. Bu arada katıl üyelerine, yani YouTube Topluluk Odası üyelerine hafta sonu maçları paylaşıldı arkadaşlar. Sizler de katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşımları kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz arkadaşlar. En fikirdeysek sizler de kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Tam 5 adet maç paylaşımında bulundum arkadaşlar katıl üyelerine. Cumartesi gününden 2 maç, pazar gününden 3 maç sevgili dostlar. Bakın, İsteyen katıl üyelerimiz orada zaten görüyorlar. 2 maçı cumartesiden kombin yapabilir. Pazar gününden de 3 maçı alabilirsiniz veya aklınıza yatanları alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada şöyle söyleyeyim. Ya bu 5 maça tabii ki de güven oranı yüksek maç paylaşımları yapılıyor katıl üyelerine arkadaşlar. Yani gelir gelmez artık orası şans. Onu söyleyeyim yani. Orası şans artık. Şansımız varsa gelir zaten. Yoksa geçmiş olsun. Eşekleri biliyorsunuz penaltı falan kaçırıyorlar. Dışarı vuruyorlar. Öyle olursa yapacak hiçbir şey olmuyor zaten. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu 5 maçın toplam Türkiye oranını söylüyorum 3.50. Toplam Avrupa oranını söylüyorum 6.66 arkadaşlar. Bu maçın toplam, yani bir kupona koyup oynarsanız Türkiye'de 3.50 oranı bulunuyor. Avrupa'da 6.66 oranı bulunuyor arkadaşlar. Fakat tabii siz isterseniz onları ikili ikili şekilde de değerlendirebilirsiniz. Veya tek maç olarak da değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi yani katıl üyelerimiz görüyor oradan arkadaşlar. Bakıyorlar, isteyenler alıyor, ikili değerlendiriyor. İsteyen tek maç, artık kim nasıl değerlendiriyorsa değerlendiriyor. Onu da bilmiyoruz tabii. Sadece katıl üyelerimiz oradan maçları görüyor arkadaşlar. Sizler de katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olun arkadaşlar. Oradaki paylaşımları görün. Yani hafta sonu maçları katıl üyelerine paylaşıldı. Kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz. Aklınıza yatanları oradan alıp değerlendirin sevgili dostlar. Evet, geçiyoruz hemen şimdi maçlara sevgili dostlar. Adana Demirspor maçına en son gelelim. Atletik Bilbao Almeria maçıyla başlayacağız. İspanya La Liga karşılaşmasıyla başlayalım arkadaşlar. Evet, Bilbao bu sezon baktığımız zaman da şöyle size de ekrana şuradan vereyim ben. Bir saniye. Tamam, ekran varmış zaten, bir anda gitti sandım da. Evet, Atletik Bilbao bu sezon idare eder arkadaşlar. Ne çok iyi Aslında kendi durumlarına göre iyi konumdalar şu anda. Yani 6. sıradalar. 8 maçın 4'ünü kazandılar. Almeria çok kötü bir sezon geçiriyor. 8 maçta galibiyetleri yok. 8 maçın 5'ini kaybettiler ve 21 tane gol yediler. Lig sonuncusu şu an sevgili dostlar Almeria takımı. 20. sırada olan bir takım. Yani baktığımız zaman da yani bu maçta Atletik Bilbao evinde oynayacak. Kazanmaya yakın taraf olarak görüyorum ben sevgili dostlar. Ve Atletik Bilbao'dan da burada galibiyet bekliyorum. İdealciler maç sonu bir değerlendirebilirler. Türkiye'de 1.23 civarı oranı var. Avrupa'da ise baktığımda 1.38 oranı bulunuyor sevgili dostlar bu maçın. Bu maça yüksek orandan değerlendirecek dostlara da 2-3 gol önerim var arkadaşlar benim. 2-3 golün önerine baktığım zaman da oranına 1.86 gibi bir oran açmışlar. Skor beklentim 2-0 ayarında ya da 2-1 hadi olsun. Veya bir tane daha atarsa Bilbao 3-0 falan kazanır. Ama 2-0 bir skor beklentim var benim Atletik Bilbao'dan. Yani o skor oynamak isteyenler burada 2-0 Bilbao tarafına da gidebilirler diye düşünüyorum. Evet, maçtaki beklentim bu. Atletik Bilbao kazanır düşüncesindeyim sevgili dostlar. Evet, geçiyoruz hemen bir diğer maçımıza. Alanyaspor Fatih Karagümrük karşılaşması sevgili dostlar. Evet, bu maça da geçtiğimiz zaman da evet, bir tane şeyi söylemeyi unuttum ya. Neyse, onu Adana Demirspor maçına geçtiğimizde hemen onu da hatırlatalım bari. Evet, şimdi arkadaşlar bu maça geçelim hemen şuradan. Alanyaspor Fatih Karagümrük karşılaşmasına. Evet arkadaşlar, Alanyaspor Fatih Karagümrük karşılaşması. Alanya 7 puan, Fatih Karagümrük 6 puanda. Şöyle baktığımız zaman da son maçını zaten Alanya Kasımpaşa 3-2 kazandı Fatih Karagümrük'e karşı. Öne geçmiş olduğu maçı 3-2 kazanmayı başardı fakat sonradan yediği goller vardı. Alanya'da Adana Demir deplasmanına gitti ve 4-0 mağlup oldular o karşılaşmada da. Yani iki takıma baktığımız zaman ki bu sezonki performansları kötü görünüyor arkadaşlar. Fakat şöyle bir ayrıntı var. Şimdi Alanya'nın ilk hafta maçlarını izledim. Yani şöyle söyleyeyim hemen. Mesela Hatay maçı kendi evinde oynuyor. İşte ne bileyim Rize deplasmanı 0-0 bitti. Fakat daha iyi oynayan tarafta Alanya. Bir de kırmızı kart gördüler Rize deplasmanında, kaybetmediler. Alanya maçında içeride etkili oynadılar. Ve hatta direkten dönen toplarım vardı. Neydi? Öyle. Yani ilk 3 hafta 4 hafta maçlarını izledim. Kazanabilecek maçları vardı. Son dakikalarda golleri buldular. Golleri iptal edildi falan filan, bir sürü şeyler oldu yani bunlar. Tek kale yoğun baskı altına almıştı yani. Aynen, Hatay maçını da izlemiştim ben. O maçta da yanılmıyorsam bir iki direği vardı galiba Alanya'nın. Maç ama 0-0 bitti. Yani aslında Alanya oynuyor arkadaşlar yani şu takımlara göre. Fatih Karagümrük'e göre bence daha iyi oynuyor. Ama fakat Fatih Karagümrük'ün de sağ solu belli olmuyor. Yani geçtiğimiz sezonki Fatih Karagümrük yok.
Çok golcü bir takımdı. Hatırlayın geçtiğimiz dönem Fatih Karagümrük. Neden? Çünkü takımında katkı veren oyuncu sayısı çoktu mesela. İki tane oyuncu mesela Mbaye Diagne full gol atardı. Bir de Fabio Borini vardı. Full gol atardı yani takımda. İnanılmaz, bunlar 20-25'er küsür zaten gol attı. İki oyuncu 40-45 gole katkıda bulundu geçtiğimiz sezonda. Fakat bu sezon baktığımız zaman da Karagümrük gol atma sıkıntısı yaşıyor mu? Yaşıyor. Zaten maçlarına baktığımızda bir tane atmışlar. Maçında, Ankaragücü maçında. Karagümrük Rize maçı vardı. Atamamış. Hatay'a atamamış. Pendik'e bir tane atmış. Son maçta Kasımpaşa 2 sallamış. Kasımpaşa'da zaten savunma denilen bir şey yok. O takıma karşı herkes atar zaten. O da arkadaşlar ne yapmış? Yani dediğim gibi gol atmakta sıkıntı yaşayan bir taraf. Burada aslında yüksek orandan Alanyaspor kazanabilir arkadaşlar. Maç sonu 1 benim buradaki tercihim. İdealden değerlendirecek arkadaşlarımız yenilmez değerlendirebilir arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de 1.12 oranı var. 1-0 çifte şansın. Fakat Avrupa'da 1.29, neredeyse 1.30'a yakın oran var arkadaşlar yani. 1.30 diyelim biz, ne 1.29 diyeceğiz. Düz biz 1.30 oran var yani. Alanyaspor kaybetmez. En kötü çıkarsa buradan 1-1'lik beraberlik sürpriz çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani maçın ideali 2-0 2-1 ayarında Alanyaspor galibiyetidir. Burada benim düşüncem. Fakat futbol anlamında al birini vur ötekini yani. İkisinden de bir sürpriz sonuç beraberlik çıkarsa da çok şaşırmamak gerektiğini düşünüyorum ben sevgili dostlar. Yani yüksek orandan gitmek isteyen burada Alanyaspor'a 1.72'den gidebilir. İdeale çekmek isteyen işte Avrupa'dan değerlendiren dostlarımız varsa 1-0 çifte şans 1.30 civarlarında değerlendirebilirler. Hemen geçelim bir diğer karşılaşmaya. Evet sevgili dostlar, Adana Demirspor, Trabzonspor varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu arada evet buradayken söyleyecektim, onu söyleyeyim. Geçtiğimiz hafta sonu arkadaşlar cumartesi, pazar ve pazartesi şu an veriyorum ekrana. Evet az önce bunu söylemeyi unutmuştum çünkü şu anda ekrana verdim. Şimdi arkadaşlar bakın burada toplamda 3 günde 16 maç paylaşımı yapılmış. İdeal tercihli olarak yani 16 maç. Arada tabii yüksek oranlar da vardı. 16 maçın 14'ü başarılı sonuçlanmış arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta sonunun dikkatli videoyu dinleyen dostlarımız varsa zaten kazanmışlardır. Yani 16 maçın 14'ü kazanmış burada yani. Değil mi? 2 tane gelmeyen maç vardı orada. Bir tanesi görmüş olduğunuz gibi zaten hem Eyüpspor hem de Manchester City geçtiğimiz hafta sonu kaybeden takımlardı bunlar. Fakat 16 maçın 14'ü kazanmıştı arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta sonu performansı gerçekten mükemmeldi. Ondan önceki hafta sonu da öyle mükemmeldi. Bakalım bu hafta sonu nasıl olacak? Sizler de kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoya like'larınızı bekliyorum ve Adana Demirspor, Trabzonspor maç tahminlerinizi de yorumlara bekliyorum. Müthiş bir hafta sonuydu geçtiğimiz hafta sonu. Neredeyse tüm maçlarda başarı sağladık arkadaşlar. Özellikle Galatasaray'ın tek farklı galibiyetleri falan filan 3.60 orandan hep önermiştim videoda. Zaten ideal tercihler geldi arkadaşlar. Ya zaten ideal tercihleri atıyorum ben arkadaşlar. Şimdi karşılıklı gol var diyorsam Bunu 1.5 üst değerlendirin siz. Yani daha da şeye çekebilirsiniz bunu. Anladın? Yani 2.5 üst diyorsam çekin 1.5 üstte mesela. Değil mi? Hani oran falan fark etmez diyen arkadaşlar varsa çeksinler 1.5 üstte. Özellikle bu Avrupa için daha önemli oluyor. Şimdi karşılıklı gol var 2.5 üst diyoruz. Burada 1.40 1.50 oran çıkıyor. Avrupa'daki 1.5 üstler onu bir değerlendiriyor. Zaten 1.30 oran var arkadaşım. Anladın mı yani? KG var'a işte açmış atıyorum bizim burada 1.50 oran veya 1.40. Yani bizim burada 1.15 falan açarlar 1.5 üstü ama Avrupa'da 1.30 falan açıyorlar. Yani onları aslında da böyle daha da idealleştirip çekebilirsiniz. Sevgili iddaa sever dostlara seslendim buradan. Bu şekilde daha da ideale çekmek isteyen arkadaşlar yapabilirler yani. Bu da ufak bir taktik gibi bir şey düşünün yani arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Adana Demirspor, Trabzonspor. Geçiyoruz. Bu arada herkese bol şanslar diliyorum. Evet sevgili dostlar, katıl üyelerine önermiş olduğum bir maç bu arada. Şimdi videoda sizlere de aktaracağım. İsteyen dostlarımız bu maçı tek maç olarak değerlendirebilirler. İsterseniz de yapacağınız kombinelerde yanına da eklemelerde bulunabilirsiniz. Aklınıza yatarsa, kafanıza yatarsa değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Adana Demirspor, Trabzonspor. Kısacası manyak bir maç olur arkadaşlar. Bakın manyak bir maç olur. Yani efsane bir maç olur diye düşünüyorum. Ve Adana Demirspor zaten bu sezon iç sahada 4'te 4 ile gidiyorlar şu an. Yani tüm maçlarını kazandılar. Son olarak zaten Alanya'ya karşı 4-0'lık galibiyet elde etti. Mario Balotelli geldiği gibi oynamış olduğu maçında, ilk maçında ve iki tane gol atma başarısıyla gösterdi ve Adana şehrine gollerle geri dönüş yaptı Mario Balotelli. Klas bir futbolcu. Şimdi arkadaşlar Trabzon'a baktığımız zaman da Trabzon'un performansı bu sezon iç sahada iyi, deplasmanda kötü. İç sahada kazanıyorlar, deplasmanda çok sıkıntı yaşıyorlar. İç sahada 4 maçın 3'ünü kazanan Trabzon varken deplasmanda oynamış olduğu 3 maçın ikisini kaybettiler, birini kazandılar. Yani deplasman dediğim gibi oynamış olduğu maçlarda zaten işte 2-0 önde Hatayspor'a karşı 3-2 maçı veriyor. Öyle düşünün. Yani ondan sonra işte başka hangi maç vardı şöyle hatırladığım zaman da şöyle bakalım hemen. İşte Kasımpaşa'ya 5 atıyor. Kasımpaşa'ya az önce de söyledim ya, herkes atar yani. Hele bir tık güçlü takım olsun bunları zaten sallarlar diye. Savunma yok o takımda çünkü. Yani dediğim gibi arkadaşlar Trabzon deplasmanda sıkıntı yaşayan bir takım. Yani fakat Adana Demirspor hücum futbolu oynuyor. Trabzon da burada hücumla karşılık verecek. Müthiş bir maç olur diye düşünüyorum ben arkadaşlar burada. Burada futbol severlere keyifli bir maç izletirler umarım diye düşünüyorum. Bence Cuma günü saat 8'deymiş. Tam izlenecek bir maç. Ben Cuma günü saat 8'de bu maçı izliyorum arkadaşlar. Evet, mükemmel maç olur. Hızlı, temposu yüksek bir maç bekliyorum arkadaşlar.
Ve iki takımın golleri zaten gelmesi çok muhtemel. Fakat hani genel beklenti şöyle baktığım zaman da 2-1, 3-1 ayarında Adana Demirspor galibiyeti arkadaşlar. Çok normal böyle beklenilmesi. Fakat bir 2-2 beraberlik sürprizi de çıkarsa şaşırmayalım diyorum ben arkadaşlar. Sonuç itibariyle karşı takımda Trabzonspor bir terslik çıkarabilir mi? Çıkarabilir. Fakat hangi takımın futbolu daha iyi dersiniz? Şu an tabii ki de Adana Demirspor burada iç saha avantajını da kullanacaktır. Taraftarları da dolduracaktır muhtemelen Adana Demirspor. Seyircisi genelde maçlara gider. Taraftarlar da dolduracaktır. Müthiş bir maç izleriz gibi geliyor arkadaşlar. Tek tercih olarak ben 2.5 üst önereceğim burada sizlere arkadaşlar. Tam 1.38 bandı oran açmışlar arkadaşlar. Sevgili dostlar, Avrupa'da ise 1.57 arkadaşlar bunun oranı. Evet dostlar, gollü bir maç, keyifli bir maç bekliyorum. Karşılıklı goller gelecektir muhtemelen. 2.5 üst hem KG var hem 2.5 üst isteyenler de değerlendirebilir. KG var'a da 1.30 oran açmışlar. 2.5 üst karşılıklı gol var. İkisini birleştirdiğiniz zaman da arkadaşlar 2.5 üst ve KG var'a 1.47 oran açmışlar. Fakat dediğim gibi maçta 2.5 gol üstü 1.38 oranı bulunuyor. Avrupa'da ise 2.5 gol üstünün 1.57 oranı var sevgili dostlar. Bu şekilde değerlendirmek isterseniz aklınıza yattıysa, kafanıza yattıysa isteyen dostlarımız değerlendirebilirler. Evet, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hafta sonu maçları katıl üyelerine paylaşıldı. İdeal tercihli maçlar paylaşımı yapıldı arkadaşlar katıl üyelerine. Sizler de katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşımları kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.